Evet sevgili gençler, kampımızın dördüncü gününde isimler konusunun ikinci testindeyiz ve ilk sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde türemiş isim vardır diyor. Birinci cümleme bakıyorum. Ekmek almak için akşam olur olmaz çıkmıştı evden. Burada ekmek sözcüğü türemiş bir isimdir. Fakat şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ekmek sözcüğü burada mak mek fiilimsi midir diye sorulsaydı cevabımız hayır olacaktı. Çünkü isim fiiller fiilin adını koyarlar. Fakat burada bir nesneye isim yapmıştır. Yapım eki midir? Evet. Ama isim fiil midir? Hayır. Şöyle olsaydı, başka bir sözcükten örnek vereyim. Çivi çakmak zordur. Bakın burada yaptığım işin adını koyarım. Çakmak sözcüğüyle. Çakmak fiilinin adını koymuşum. Fakat ateşi çakmak ile yaktı dediğim zaman artık bir nesneye ad vermişim. İşte burada da ekmek almak dediğine göre yediğimiz ekmekten bahsediyor. O zaman diyeceğim ki yapım ekidir, türemiş isimdir ama makmek burada fiilimsi değildir. Benim cevaplarım da birinci cümle olmalı. Çünkü türemiş bir isim var. Ankara'da gecekondular hızlı bir şekilde çoğalıyor. Evet, burada isimler görüyorum ama türemiş isimler değil. Ankara basit özel isim, gecekondu birleşik isim geçiyorum. O da beni bir türlü nedendir bilmiyorum anlayamadı. Burada da türemiş bir isim örneği yok. Masum değil ki bu adam. Masum bir isim fakat ne diyeceğim? Türemiş bir isim değil. Devam ediyorum. Adam gene türemiş isim değil. Burada yok yani. Her yer karanlıktı. Hiçbir şey görülmüyordu. Şimdi her yer karanlıktı. Kara isminden arkadaşlar karanlık ismi mi türemiş? O zaman diyorum ki burada türemiş isim var mı? Var ve o zaman cevabımız ne olacak? Denizli, yani 1 ile 5'te türemiş isim vardır dedik. Peki. Evet, ikinci sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Bakalım, birinci sözcük isim hal eki almış birleşik addır. Sonbahar birleşik bir ad mıdır? Son ve bahar sözcüklerinden oluşmuş. Evet. Sonbaharda bulunma hali eki midir? İsmin hal eki midir? Evet. O zaman birinci doğrudur diyorum. İkinci sözcük topluluk adıdır demiş. Bakıyorum, sonbaharda kasabamızın sabahları. Sabah diye bir topluluk adı olabilir mi? Hayır.
Bu yanlıştır diyorum. Üçüncü sözcük özel isimdir. Güneş daha da uzaklarda ovanın doğu sınırını pembe bir şerit gibi çizen Emir Dağları'nı aşmadan uyanırız. Güneş burada özel bir isim mi? Hayır. O zaman diyorum ki bu da özel isim değil. Benim cevabım 2 ile 3, yani C seçeneği. Diğer ihtimalleri de bir değerlendirelim. Sözcük isim tamlamasının tamlayanıdır. Dördüncü sözcük. Bakıyorum. Ovanın doğu sınırını, ovanın sınırı, belirtili isim tamlaması mı? Masanın örtüsü gibi. Evet, o zaman diyorum ki hatta araya da sözcük girmiş, girebilir, hiç problem değil. Dördüncü sözcükte ovanın, evet, tamlamanın tamlayanıdır, doğrudur. Sözcük, beşinci sözcük basit bir isimdir diyor. Omzunda, bu sözcükte ses düşmesi mi var? Evet. Nedir? Omuzdur, değil mi? Kelimenin kök hali. Omzunda hangi ekler var? Bir bakalım mı? Omzunda. Bak gördüğüm I, I, U, Ü'nün ne olduğuna karar vermek için onun sözcüğünü kullanabilirdik. Onun omzunda diyebiliyor muyum? Evet. Yani burada şu birinci sözcüğün adı tamlayan. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması mı var? Evet. Tamlanan ekinin bir diğer adı iyelik eki midir? Evet. O zaman iyelik eki almış ya da tamlanan eki almış ve da de bulunma hal ekini almıştır. Basit midir? Tabii ki. Çünkü isterse 10 tane buraya çekim eki getirin. Bir tane bile yapım eki alıp gövde oluşturamamışsa o sözcük basittir. O yüzden bunu da sağladığını görüyoruz ve C seçeneği bizim doğru cevabımız. Bakalım kontrol de edelim. Evet, C'nin altı çizilmiş. Üçüncü sorumuz, bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi isim değildir? Adamcağızda hem isim hem de ne yapılmış küçültme eki almış bir isimdir diyorum. Saç sakal dağınıktı. Dağınıkmak diye bir fiilim var mı? Hayır. Dağınık ismi idi ek fiilini alıp yüklem olmuş. Bunu ek fiiller konusunda anlatacağım. İsim soylu sözcükler nasıl yüklem olurlar? Şimdi fiiller çekime girerek yüklem olur. İsimler de ek fiil alarak yüklem olur diyeceğiz. İşte burada idi ek fiilini almış ve isimdir. Bacağında, bacak bir isim mi? Evet. Ve çekim ekleri almış. Bunu da gördük. Yamalı bir pantolon vardı. Bakın yamalı burada isim değil sıfattır. Neden mi? Nasıl pantolon? Yamalı pantolon niteleme sıfatı. Biz bir sıfatı bulurken nereye soru sorardık? İsme soru sorardık. O zaman diyorum ki pantolon da bir isimdir fakat yamalı bir sıfattır. O yüzden bizim cevabımız D seçeneğidir.
Evet, geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde isim tamlaması yoktur? A. Sınıfın en yaramaz çocuğu. Şimdi tamlamaların başına, arasına başka sözcükler gelebilir mi? Evet. Ama bu tamlama olmaktan çıkarır mı bu söz gruplarını? Hayır. Sınıfın çocuğu belirtili isim tamlaması. Nasıl çocuk en yaramaz? Araya sıfat almış, karma tamlama oluşturmuş ama problem değil. Sınıfın çocuğu belirtili bir isim tamlamasıdır ve tamlama vardır. Onun hatası, tamlayanı zamirle kurulmuş bir isim tamlaması vardır diye sorsaydı onun hatası cevap verirdi. Bu belirtili bir isim tamlaması mıdır? Evet. Tamlayanı zamir midir? Evet. O zaman B seçeneğinde de tamlama olduğunu gördüm. C'ye bakıyorum. Sakin bir mizacı vardı babamın. Bu nedenle herkes onu sever sayardı. Biz demiştik ki bir önceki testimizde işte belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Burada da bunun örneğini görüyorum. Burada babamın mizacı belirtili isim tamlaması mıdır? Evet. Tamlayan tamlanan yer değiştirmiş. Olabilir. Bu onu tamlama olmaktan çıkarmaz. Burada da vardır diyoruz. Bu şekilde davrandığı için bir daha onunla asla görüşmeyeceğim. Arkadaşlar burada bir isim tamlaması yoktur diyorum. Onun da onca zamandan sonra maskesi düşmüştü artık. Peki burada nasıl bir tamlama var? Onun maskesi, görüyor musunuz? Bak araya bir sürü sözcük almış. Belirtili isim tamlaması gene tamlayan onun zamirden kurulmuş ama araya sözcük girmesi tamlama bütünlüğünü bozamaz, değiştiremez. O yüzden burada da vardır diyorum ve bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı arasına başka sözcük girmiş bir isim tamlaması vardır? Artık başka sözcükler de girse biz tamlamanın nasıl oluştuğunu bildiğimiz için rahatlıkla bulabileceğiz. Onun sözlerinden, evet burada bir tamlama var ve belirtili tamlama, araya sözcük girmemiş. B seçeneği bahçede oynayan çocuklara imrenerek bakıyordu. Peki burada tamlama var mı? Hayır. Nasıl çocuk? Bahçede oynayan sıfat tamlaması var ama biz isim tamlaması arıyoruz. Geçtik. Bir zamanlar onun gölgesinde epey parlamıştı. Onun gölgesi belirtili isim tamlaması mıdır? Evet ama araya sözcük girmemiş. Dünyanın derdi belirtili isim tamlaması mıdır D seçeneğinde? Evet ama araya sözcük girmemiş. Gözlerinin zamanla feri sönmüş, yok olmuştu. Şimdi bakıyorum. Gözlerinin feri belirtili isim tamlaması, araya sözcük almış, alabilirdi. Bizden de bunu istiyordu zaten. O yüzden cevabımız E seçeneğidir dedik. Geldik 6. sorumuza. Gençler 6. soruda şurayı sıfat tamlaması değil isim tamlaması diyelim. Yanlış kökte bir basım olmuş. İsim tamlaması diyelim. Evet, şimdi soru düzeldi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı da tamlananı da soyut isim olan bir isim tamlaması vardır? Çocuğun kirpikleri uzun ve içe doğru kıvrıktı. Çocuğun kirpikleri nedir? İsim tamlaması mıdır? Evet. Fakat soyut mudur? Hayır. Çocuk da somuttur. Görürüz. Kirpiği de görürüz. Cevabımız bu olamaz. Ona söylediği yalandan dolayı vicdan azabı duyuyordu. Vicdan azabı nasıl bir tamlama? Bakın birincisi ek almamış. Yani vicdanın deseydi belirtili diyecektim. Fakat vicdan azabı demiş. O zaman diyorum ki burada belirtisiz bir isim tamlaması vardır. Vicdan soyut bir isim midir? Evet. Azap soyut bir isim midir? Evet. O yüzden benim doğru cevabım B seçeneği. Diğer seçenekleri de değerlendirelim. Defterin kapağı. Defterde somut, kapakta somut. O yüzden boğulamadı. Yazdığı şiiri bir türlü okuyamadı sınıf arkadaşlarına. Sınıf arkadaşları belirtisiz isim tamlaması, her ikisi de somut, o yüzden eledik. Akşam yemeğinden sonra temiz hava almak için dışarı çıktı. Akşam yemeği gene her ikisi de soyut filan değil. O nedenle doğru cevabımız B seçeneği. Geldik 7. sorumuza. Aşağıda altı çizili adlardan hangisi genel anlamda kullanılmıştır? Sözcükler, bir sözcük genel anlamlıyken daha özel anlam kazanabilir, özel anlamlıyken daha genel bir kavramı ifade edebilir. Şimdi biz bunu nereden anlarız? Tabii ki de bağlamda nasıl kullanıldı, ne anlatıyor buna bakarız. Bağlam dediğim şey nedir? O cümle içinde ne anlama geldiğidir. Sözcüğün bulunduğu ortam demektir bağlam. Şimdi bakıyorum, çocuk bahçe kapısını hızla açtı, annesine seslendi. Bak, belirgin bir çocuk var. Annesi var. Bu genel değil ki, bu Ahmet de diyebilirdi. Yani direkt oraya bir isim yazdığımda özel bir ifade oldu. Bu olamaz diyorum. Kitabını okulda unuttuğu için ödevini yapamadı. Kimse bu kişi sadece onun okuluyla sınırlandırılmış okul sözcüğü. Bu da olamaz diyorum. İnsan yaptığı iyiliğin karşılığını iyilikle alır. Burada kim bu insan? Herkesi kastediyor, geneli kastediyor. O nedenle cevabım C seçeneği. Günlerdir onlardan haber bekliyordu babam. Artık kimse bu kişi onun babası.
Oldukça özel. Kedinin tüyleri şaşırtıcı biçimde yumuşak ve parlaktı. Artık kimin kedisi ise bu gayet özelleştirilmiş. İşte kediler sevilmekten hoşlanır dese orada kediler genel. Kim bu kedi belli değil. Fakat kedinin tüyleri diye özellikle bir kediyi tasvir etmiş. O nedenle diyorum ki 7. soruda cevap C seçeneğidir. Peki geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik isim diğerlerinden farklı biçimde oluşturulmuştur? Bu tarz sorularda birleşik sözcük ya iki isimden kurulmuştur ya iki fiilden kurulmuştur gibi bir değerlendirmeye gideceğiz. A seçeneğinde artık çek yatta uyumaktan, çekmek ve yatmak iki fiilden mi birleşik isim oluşturulmuş? Evet, yani diyoruz ki fiil fiil şeklinde. Uyur gezerliğin genetik bir rahatsızlık olduğunu söylüyor. Uyumak fiildir, gezmek fiildir, fiil fiil. C seçeneğinde köyümüzdeki ilk ve tek biçer döver, biçmek fiildir, dövmek fiildir. D seçeneğinde Ankara'daki gece kondumuz, gece isimdir, konmak fiildir. E seçeneğinde kapkaççılar demiş, kapmak da fiildir, kaçmak da fiildir. O zaman bir isim ve bir fiil şeklinde farkı koyan hangi seçenek? D seçeneği ve cevabımız D'dir dedik. Dokuzuncu soru, aşağıdaki cümlelerde geçen belirtisiz isim tamlamalarının hangisinde tamlayan tamlananın sebebini belirtmektedir? Ben bir sebep arayacaksam bu bir tamlama bile olmasa hareket noktam şu olacak o zaman. Niçin diyeceğim. Sebebi ne? Niçin? Neden? Peki hemen bakalım. Onun pirinç pilavı isteğini gerçekten hiç bilmiyorum. Bak burada türünü belirtmiş pilavın, gördünüz mü? Pilavın türü neymiş? Pirinçten yapılıyor olmasıymış. Bu bir sebep midir? Hayır. B seçeneğinde sınavda kesinlikle hesap makinesi kullanmak. Şimdi bir makine var ve bu makinenin türüne hesap yapıyor olması. Gene sebep değil. Bu da olamaz. Türkçe kitabını evde unutmuş. Türkçe kitabı bir kitap var ve türü ne? Türkçe kitabı olması. Bu da olamaz. Üzerindeki asker elbisesini, bir elbise var ve bunun türü ne? Asker elbisesi. Bu da olamaz. Yemeği fazla kaçırınca adamcağız şeker komasına girmişti. Bir komaya girilmiş ve bunun sebebi ne? Niçini ne? Şeker. O yüzden bizim doğru cevabımız E seçeneğidir dedik. Geldik 10. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Zincirleme isim tamlaması için bir kere kesin bilgimiz şu olmalı. En az 3 tane isim bir araya gelmeli. Hemen bakıyorum. Sabah güneşinin ilk ışığıyla.
Sevgili arkadaşlar, sabah güneşi bir isim tamlaması mıdır? Evet hocam. Nasıl bir tamlama? Belirtisiz isim tamlaması. Belirtili olsaydı ne diyecekti? Sabahın güneşi diyecekti. Hayır dememiş. Peki, bu sabah güneşi belirtisiz isim tamlamasına zincirleyeceğim ya, zincirin halkasını takmış. Sabah güneşinin halkayı taktı, ışığı. Üçüncü isme ekledi. Araya ilk sıfatını almış, alabilir. İsim tamlamaları sıfatlandırılabilir demiştik. O zaman zincirleme tamlama A seçeneğinde verilmiş. B'ye bakalım. Sınavının iyi geçmediğini. Bak, sınavının geçmediği, nasıl geçmediği iyi. Araya sıfat almış. Bu zincirleme bir tamlama değil. Sıfatlandırılmış belirtili isim tamlaması. O yüzden bu olamadı. C'de bir anda masum bakışlarının büyüsüne kapılmışım. Hocam burada da 3 tane sözcük var. Bakalım gerçekten zincirleme mi? Bakışlarının büyüsü. Nedir? Şöyle pardon, büyüsü belirtili isim tamlamasıdır. Peki nasıl bakış? Masum bakış. Bak, bizim isim diye inanmamızı istedikleri şey ne çıktı? Sıfat çıktı değil mi? Bakış isim. Niye isim hocam? Çünkü üstüne artık mayışmaktaki ış ış ekini almış ve isimleşmiş ve nasıl sorusuna cevap verdi. Sıfat aldığını gördüm. İşte diyorum, o yüzden bu seçenekte olamadı. Yaz tatilinde iyice dinlenmeyi planlıyorduk hepimiz. Yaz tatili, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme tamlama yok burada. Sınıfın havası öğretmenin sorusuyla değişti. Bu cümlede iki tane isim tamlaması var ama ikisi de zincirleme değil. Sınıfın havası belirtili isim tamlaması, öğretmenin sorusu belirtili isim tamlamasıdır dedik ve doğru seçeneğimiz A seçeneği. 11. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir tamlama vardır? Fikir ve sanat hayatını inceledik sanatçının. Altı çizili tamlamada iki tamlayan, bak fikir, sanat, iki tamlayan bir tamlanana bağlanmıştır. Yani fikir hayatını, sanat hayatını inceledik. Ayrı ayrı demek yerine demiştim, bu Türkçenin güzelliğidir. Böyle ortak bir tamlananda birleşebilir tamlama hangisinde vardır diyor. Sevgi çiçekleri açsın gönlünüzce, gönlünüzde. Var mı sizce burada böyle bir kullanım? İki tane tamlayan bir tamlananda birleşecek. Hayır. Sevgi çiçekleri belirtisiz isim tamlaması der geçerim. Senin sevgin ve dostluğun yeter bana. Şimdi Senin sevgin, bu zamirle kurulmuş bir isim tamlaması. Senin dostluğun, gene aslında iki tane tamlama var ve ama ben neyi arıyorum? Bunun tam tersini arıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Senin tamlayan mı? Sevgin. Arkadaşlar bu zamir çekimleri birer isim tamlamasıdır. Hocam neyi söylüyorsun? Benim kalemim demiştim ya, bunun çekimini yapmıştım. Benim kalemim bir belirtili isim tamlamasıdır. Senin kalemin belirtili isim tamlamasıdır. Onun kalemi aynı şekilde. Bizim kalemimiz, sizin kaleminiz, onların kalemleri. O zaman burada senin sevgin belirtili isim tamlaması ve dostluğun. Bak bu tamlayansa bu nedir? Tamlanan. Tekrar senin dostluğun dememiş, şu tamlayanı ortak kullanmış ve dostluğun demiş. Dostluğun. O zaman diyorum ki bir tane tamlayan, iki tane tamlanan var. İşte şu birinci tamlanan, şu da ikinci tamlanan. Ama bana bunu sormuyordu ki fikir ve sanat hayatını, tam tersini mi soruyordu? Bakıyoruz. Evet, ben bir köy öğretmeniyim, çiçek sularım. Köy öğretmeni, belirtisiz isim tamlaması. Ellerimin ve ayaklarımın dermanı. Ha bak bu tam da işte bizim aradığımız cevap olacak. Şöyle bir burayı temizleyip nasıl olduğunu size göstereyim. Bakıyorum. Ellerimin, bu tamlayan mı? Ellerimin. Evet. Ayaklarımın, bu da tamlayan mı? Ayaklarımın. Evet. Dermanı tamlanan. Dermanı tamlanan. Fikir hayatı, sanat hayatı ortak bir tamlananda birleşti. Ellerimin dermanı, ayaklarımın dermanı ortak bir tamlananda birleşti. O zaman ne diyeceğim? Doğru seçeneğim E seçeneğidir. Bura niye olmadı senin sevgin ve dostluğun? Bunun tam tersini yaptı çünkü. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane tamlayan ve iki tane tamlanan olduğu için. Geldik 12. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı ortak belirtili isim tamlaması vardır? Şimdi birinci sözcüğün adı tamlayan, ikinci sözcüğün adı tamlanan. Tamlayanı ortak diyorsa şurada birden fazla ne görmem lazım? Tamlayan görmem lazım ki burada tamlanan ortaktır diyeceğim.
Hemen bakıyorum. Şimdi bir pencere açık sonsuzluğa, omzumun üstünden. Evet, bakıyorum omzumun üstü, bir tane belirtisiz isim tamlaması, bir tane tamlayan var. Bu olamaz diyorum. B seçeneğinde sonu olmayan rüyalar memleketine bırakmışım kendimi. Rüyalar memleketi, belirtisiz isim tamlaması. Nasıl rüyalar memleketi? Sonu olmayan, başa sıfat almış. Bu da benim aradığım seçenek değil. C'de uzun kış gecelerini hatırlıyorum bu şehirdeki. Kış geceleri, belirtisiz isim tamlaması. Nasıl kış geceleri? Uzun, sıfatlandırılmış. Benim aradığım bu da değil. Bahar rüzgarı gibi geçip gittin ömrümden ey sevgili. Bakıyorum bahar rüzgarı, belirtisiz isim tamlaması. Bu da olmadı. Çiçeklerin, yıldızların dostu olmak isterdim bu gece. Çiçeklerin dostu, yıldızların dostu. Çiçeklerin tamlayan, yıldızların tamlayan, dostu ortak tamlanan. Benden de bunu istiyordu. Evet, doğru cevap E seçeneği. 13. sorudayız. İsimler varlıklara verilişine göre özel isimler ve tür isimleri olarak ikiye ayrılır. Özel isim, cins isim deriz ya. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili isimlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu nasıl bir isimdir? Cins isimdir veya tür ismidir. Tür diyelim. Peki. Balkan şehirlerinde geçmişti bütün çocukluğu. Şehir, tür, cins isim. Hatıralar gözlerimizden süzülen bir damla yaştır. Hatıra, tür, cins isim. Deniz bugün çok durgundu. Çocuk kalbinde fırtınalar koparken. Şimdi buradaki çocuk kimmiş, adı neymiş? Denizmiş. O zaman burada bir kişiye ad olduğu için Deniz tür adı özel isme mi dönüştü? Evet. Benim doğru cevabım o zaman D seçeneği. Menekşe gözlerinde gördüm şefkati, vefayı. Menekşe, çiçek adı, tür, cins isim. O nedenle bizim cevabımız D seçeneği dedik. Ve geldik son sorumuza. Aşağıdaki dizelerde geçen isim tamlamalarından hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Öyle dalmışım ki mangal başında yaz gelmiş. Mangal başı belirtisiz isim tamlaması. Evet. İnsanlar dalgasına tutulmuş bir gemiyim. Fakat bilmem ki sarhoş onlar mı ben miyim? Burada sizce tamlama var mı? <clears throat> Nasıl gemi? İnsanlar dalgasına tutulmuş sıfat var.
Başka var mı sizce? Hayır. Güzel. Gel yine gölgemde kur ömrünün çadırını. Ömrünün çadırı. Nasıl bir tamlama? Belirtili tamlama. Peki. Yağan beyaz bir sükût, bir mahşerdir sanki kar. Bir hicret sevdasıdır ruhumu sardı yine. Hicret sevdası nasıl bir tamlama? Belirtisiz tamlama. Ruhum karıştı gitti bu kar tanelerine. Şimdi yağan kar değil, ruhumdur kar yerine. Kar yeri. Ne diyeceğim? Belirtisiz tamlama. O zaman diyorum ki doğru cevabım farklı olan nedir? Evet, C seçeneğidir dedik. B'de tamlama yok. A'da belirtisiz, D'de belirtisiz, E'de belirtisiz. O nedenle doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bugün de soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım bu testimiz faydalı olacaktır size. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve görüşmek dileğiyle diyorum.